Ya arkadaşlar, bana sormayın şu giz Backrooms'ta gizli yere nasıl girdin? Sormayın ya. İstemiyorum. Göstermem la- lazım. Lazımsa göstereyim. Allah Allah. Nasıl girdin diyorlar ikide bir ya. Anlatacağım. Sonra uy- uygulama var, oradan yaptım. V- Bakın Pasgamer'ı buradan. Buna basıyorsunuz ya, böyle olduğu için o yüzden. Hızı da ayarlayabiliyoruz. Burada yüz falan. Şimdi ge- oraya şey nedir? Siyah ayı gördünüz. Oraya gideceğim. Bir daha sormayın. Bir daha sormayın lütfen, bak rica ediyorum. Videosunu çekiyorum. Sonra demeyin ha. Pasgamer'ı nasıl yükledin? Vallahi o kadar emek verdim. Zaten zar zor yükledim bunu. Allah Allah. Şunu da iki saniye bulayım. Heh, buldum burada. Bakın gireceğim. Burada bir şey mi var lan? Dur bir. Yok. Anam. Gireceğim. Bir daha sormayın, tamam mı? Hadi girdim. Ha. Zaten gösterdiğim videosu da var. Sadece bu var. Kızgın ayı ama ters. Al yeşil ekran. Al böyle yeşil ekran var. Herhalde. Tamam mı? İstediğiniz oldu mu? Bitti mi? İstediğiniz bitti. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. O kadar size gösterdim. Bari like atıp abone olun ha. Video fikirleri de verin ya. Bilmiyorum ne çeksem. Bay bay.